Yönetmeliği hazırlanmış olup, anılan yönetmeliğin yürürlüğe girmesi için gerekli meclis kararı alınmak üzere evrakın belediye meclisine havalesini olurlarınızdan Mahmut Göğebakan Kültür ve Sosyal Daire İşleri Başkanı Vekili.
Evet, bununla ilgili.
Gündemin ilk maddesi olarak görüşülmesini öneriyoruz başkanım. Altın Koza Festivali yaklaşıyor. İlk komisyona da havale edip görüşmeyi düşünüyoruz.
Evet, oylarınıza sunuyorum birinci maddeyi. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir birinci madde olarak. Başka var mı gündem dışı? Tamam. Gündem dışı söz almak isteyen var mı? Buyurun Cemal Bey.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, kıymetli misafirler, saygıdeğer basın, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Herkese güzel bir gün diliyorum. Ben konuşmalarımı 10-12 dakikayla sınırlandırdığım için günde 12 dakika, 12 dakika falan konuştum. Onun için bugün şey yapıyorum.
Hiç önemli değil. Buyurun. Lütfen. Hiç önemli değil.
Sayın Başkanım şöyle, ben geçen hafta Kozan'a gidip gelmiştim. Daha önceden belki meclislerde de söylemiştim burada, geçen dönemde birkaç kez söylemiştim. Kozan biliyorsunuz bizim Adana'mızın en büyük ilçelerinden bir tanesi, il olmaya aday bir ilçemiz, gerçekten güzel bir ilçemiz. Buranın yaklaşık 150 bin, 160 bin olan bir ilçemizin Adana'dan giriş tarafı hiç bir güzel bir ilçeye giriş gibi yakışmıyor. Hem bir kaldırım çalışması yapılması gerektiğini Abdullah Bey geçen yine söylemiştim. Aynı zamanda orta direklerinin değişmesi gerektiğini, burada park ve bahçelerin bir peyzaj çalışması yapması gerektiğini, gerçekten ilçenin girişinde müthiş bir narenciye ağaçları var. Bu narenciye ağaçların daha düzenli, daha tertipli, daha bakımlı olmasını ben talep ediyorum. Yine aynı şekilde güzel bir kaldırım çalışması. Yine aynı şekilde İmamoğlu Kozan girişinden gerçekten değerli arkadaşlar çok kötü. Kozan'dan İmamoğlu'na girdiğiniz zaman İmamoğlu'da bizim Adana'mızın en güzel ilçelerinden bir tanesi, sanki bir ilçeye değil bir kasabaya hatta bir köye giriş bir havası var. Buranın da aynı şekilde bir kaldırım çalışmasıyla ve park ve bahçelerin de burada bir düzenleme yaparak çalışma yapılmasını ben rica ediyorum. Gerçekten yakışmıyor. Aynı şekilde İmamoğlu'nun merkezinde de yönlendirmelerin daha iyi, daha düzenli, daha güzel olmasını ben rica ediyorum. Çünkü hiç güzel değil. Yine aynı şekilde buradan hem Sarıçam hem Alada Mehmet Kılıç, diğer arkadaşlarımız, Kılıçlı köyünden Balcılı'ya gelirken biliyorsunuz bir tane mühim bir caddemiz var. Üsteğmen, Asteğmen Caddesi, ismini unuttum. Şu anda buranın da aynı şekilde gerçekten başkanım çok kötü. Yani burası bulvar seviyesinde bir cadde, bulder bir yolumuz. Buradan birçok arkadaşımızın burada geçtiğine inanıyorum. Burası da gerçekten şehrimize hiç yakışmıyor. Çünkü şehrin Adana'ya, Kozan'dan gelirken alternatif bir yolu. Birçok kişi Kozan yolu üzerinden değil de buradan Balcalı üzerinden üniversite önünden şehre inmek istiyor. Bu yol çok acil ama çok acil. Arkadaşlarımızın hem peyzaj, özellikle asfaltlama çok kötü. Mehmet Burcu orada çok gidiyorum, meclisen görüyorum. Başkanım araçlarınızın da orada zarar gördüğünü biliyorum. Çünkü kendisiyle daha önce konuşmuştuk. Buranın sizin de desteğinizle Özgür Başkanım bir plan proje dahilinde yapılmasını, düzenlenmesini rica ediyorum. Yine aynı şekilde vatandaşlardan ve sosyal medyadan görüyorum. Aşırı derecede vatandaşların dolmuşlardan ve şeylerden, ne derler, otobüslerden şikayetler var, klima şikayeti. Klimalarının çalışmadığı ile ilgili. Hatta geçen sosyal medyada bir hanımefendi dolaştırıyordu. Hanımefendi diyor ki neden klimalar çalışmıyor? Şoför soruyor, diyor ki vatandaşa nerede ineceksin diyor. O da diyor ki E400 ineceğim. Zaten az kaldı diyor. Siz inebilirsiniz diyor. Yani vatandaşın talepleri dalga geçerek kale alınıyor. Ben buradan daha önceki Ali Yaşar Başkan falan vardı, soruyorum. Ama şu anda bu şeyin de Zabıta Daire Başkanlığı'nın bu konuda bir çalışma yapmasını rica ediyorum. Çünkü vatandaş mağdur.
Cemal abi, yani vatandaş şunu mesela ya siz yani bu klimayı bırakıyor uçaklar başlar.
Evet, klima zaten şöyle. Şimdi ben, evet, Abdullah burada haklı, Sayın Başkan, Özgür Başkan'la hep her gün konuşuyoruz. Ben şimdi buraya gelirken aşağıda klima dairesine indim gerçekten. <laughs> 2 aydan beri çalışmıyor dedik. Arkadaş dünden beri abi yatmadım dedi. Makine geldi taktık bu defa dedi kart çalışmıyor.
CHP grubu encümene gidiyor, orası güzel çalışıyor.
Yani gerçekten yani bir mağduriyet yaşıyoruz.
Nazar değdin abi, sıcak
Şimdi değerli arkadaşlar son olarak şimdi bizim biliyorsunuz Sarıçam'da İstiklal Mahallesi var. Burada Buruk Caddesi var. Buruk Caddesi de uzun bir cadde. Burada vatandaşlardan gelen bir talep var. Bu talep girişim ve gelişim, orta refüjde ve şeylerde ne derler?
Hem spor lisesi var, hem esnaflar da var. Statta ve işte giderken burada arkadaşlarımızın bir orta refüjde bir giriş çıkış talepleri var. Çünkü gerçekten mesafe çok uzun. Vatandaşların gidişleri, gelişleri uzun bir zaman alıyor. Burada bir mağduriyet yaşıyorlar. Arkadaşlarımızın, daha doğrusu mahallenin burada bir orta refüj çalışması, yani dönen bir kavşak gibi bir talepleri var. Bununla ilgili de bir çalışma yapılmasını talep ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. <clears throat> Söylediklerinizi dikkate alacağız. Zaten İstiklal Mahalle Muhtarı ile önümüzdeki hafta Güngör Başkan'la birlikte görüşülecek. Bunların üstünde biz de duruyoruz. O yol da değerli Celal Bey, o yol da değerli. Balcalı yolu, doğru söylüyorsunuz. İnşallah bunların hepsini halledeceğiz. Görevimiz zaten belediyenin görevi bunlar. Yapacağız, hiç merak etmeyin. Buyurun. Ha bir de bir şey daha söyleyeceğim Abdullah Bey. Bu klima olayları, bu merkezi klimalar genelde hep İstanbul menşeli veya Ankara menşeli oluyor. Buralarda daha çok az bu işler yapıldığı için bizim de üçüncü sitesinde bir evimiz var. Onun da merkezi kliması var. Bir türlü düzen tutmuyor. Hep bir Ankara İstanbul'a gidip geliyor.
Böyle bir işte Adana'nın talihsizliği diyelim buna da.
Böyle bir işte Adana'nın talihsizliği diyelim buna da. İnşallah ben de şikayetçiyim, bir an önce yapacağız.
İnşallah ben de şikayetçiyim, bir an önce yapacağız. Kötü durumda düşüyoruz, haberiniz olsun yani ona göre.
Doğru, doğru. Buyurun.
Başkanım, ben dünkü konuşmam esnasında bazı taziyelerde bulunmuştum. Bu taziyelerin arasında unuttuğumuz bir isim var. Gerçekten bundan dolayı da üzgünüm. Yine 2004-2009 yılları arasında Akçatekir Belediye Başkanlığımızı yapan Derviş Oruç da geçtiğimiz hafta içerisinde Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Allah rahmet eylesin.
Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine ve Adana halkına da başsağlığı diliyorum. Başkanım, bir konu daha, yine dünkü konuşmamda taziyede bulunduğum Şaban İş kardeşimizin taziye yerine giderken burada bulunan arkadaşlarımızdan birçoğu görmüştür. Orada devam etmekte olan yaklaşık 4 aydır süren bir yol çalışması var. Hakikaten şu sıcak günlerde tozdan, topraktan geçilmiyor. Çok bir an önce artık el atılması lazım. Yani bir hizmet götürülüyor, belki götürülmek isteniyor ama bu süreç uzayınca yapılan iş bir hayır olmaktan çıkıyor. Gerçekten bir hizmet olmaktan çıkıyor.
Evet.
İnsanlar olmasaydı eski hali daha iyiydi der hale geliyorlar. Oraya da arkadaşlarımızın yol dairesinin bir an önce ama gecikmeden bir el atmasını bekliyoruz başkanım.
Tamam.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Buyurun başkanım.
Orayı bilmiyorum. Tamam. Zaten tutanaklara geçiyor bunlar. Yarın bunları görüşürüz daire başkanlarımızla. Evet, Özgür Başkanım, var mı bir şey?
Yok başkanım, benim söyleyeceğim bir şey.
Peki, o zaman gündem maddelerine geçebiliriz.
Gündemi. Altın Kozan'ın ödül yönetmeliği teklifi gündemin ilk maddesi olarak görüşeceğimiz konu. Bunu Kanunlar Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini teklif ediyorum maddenin.
Evet, ilgili komisyonun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Pozantı İlçe Belediyesi'nin 2025 mali yılı ek bütçesine ait teklifin Plan ve Bütçe ve Kanunlar Komisyonu'na havalesini teklif ediyoruz.
Evet, ilgili komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Adana Büyükşehir Hizmetlerinin tanıtımlarının yerel ve ulusal çapta yayın yapan basın yayın organlarınca vatandaşlara duyurulması ve yayınlanmasına ait teklifin Kanunlar Plan Bütçe Eğitim Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, maddeyi komisyonlar havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
10. madde İşletme İştirakler Daire Başkanlığı, Halk Ekmek ve Gıda Ürünleri İşletme Müdürlüğü'nün ana faaliyetlerine yeni faaliyet konularının eklenmesine ait teklifin Kanunlar Plan Bütçe Turizm ve Sanat Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, maddeye ilgili komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Pozantı Yeni Konacık'ta 1/1000 ölçekli uygulama imar plan değişikliğine ait teklifin İmar Bayındırlık, Kent Ekonomisi, Deprem ve Doğal Afetler Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, ilgili komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Pozantı Dağdibi Mahallesi'nde 1/1000 ölçekli uygulama imar plan değişikliğine ait teklifin İmar Bayındırlık, Ulaşım, Çevre ve Sağlık Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, ilgili komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Yine Pozantı'da bir trafo alanına yönelik hazırlanan 1/1000 ölçekli planın plan değişikliğine ait teklifin İmar Bayındırlık, Kırsal Kalkınma, Çevre ve Sağlık Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, ilgili komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Seyhan Gürsel Paşa 1. etap 1/1000 ölçekli uygulama imar plan revizyonuna ait teklifin İmar Bayındırlık, Eğitim, Çevre ve Sağlık Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, maddeye ilgili komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Yine Gürsel Paşa'da aynı planın ikinci etabına yönelik 1/1000 ölçekli uygulama imar plan revizyonuna ait teklifin İmar Bayındırlık, Kent Ekonomisi, Deprem ve Doğal Afetler Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, ilgili komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Seyhan, İsmet Paşa, Yeşilevler, Demet Evler, Bahçeli Evler, Narlıca, Mithat Paşa, Denizli, Fevzi Paşa, Aydınlar Mahallesi'nde 1/1000 ölçekli uygulama plan, imar planı revizyonuna ait teklifin İmar Bayındırlık, Kentsel Yenilenme, Turizm ve Sanat Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, ilgili komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Seyhan, Yeşiloba, Fevzipaşa, Demetevler ve Sakarya mahallelerindeki 1 bölü 1000 ölçekli uygulama imar plan revizyonuna ait teklifin İmar Bayındırlık, Sosyal Hizmetler, AB ve Dış İlişkiler Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, ilgili komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Seyhan Reşat Bey Mahallesi'nde 1 bölü 5000 ölçekli Nazım İmar Plan Değişikliğine ait teklifin İmar Bayındırlık, Kentsel Yenilenme, Deprem ve Doğal Afetler Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, ilgili komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Bugün görüşeceğimiz son madde Karataş İskele Mahallesi 1 bölü 1000 ölçekli uygulama imar plan değişikliğine ait teklifin İmar Bayındırlık, Turizm Sanat, AB Dış İlişkiler Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, ilgili komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, meclis üyelerimiz 13 Ağustos Çarşamba günü saat 14'te toplanmak üzere meclis toplantısını kapatıyorum ve oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.